Fizik Tedavi ve Rehabilitasyon Uzmanı Doktor Köksal Holoğlu bizlerle birlikte olacak. Birazdan.
Felç nedir? Felç belirtileri nelerdir? Felç hastalığında hangi tedaviler uygulanır? Felç rehabilitasyonu hakkında merak edilen her şeyi fizik tedavi ve rehabilitasyon uzmanı Doktor Köksal Holoğlu sizler için anlatacak. Az sonra.
Efendim yeniden merhaba, Köksal hocamızla birlikteyiz. Hocam, beyin felci nedir? Ee, ilk öncelikle çok özür diliyorum, hoş geldiniz diyorum ve bu beyin felcinin ne olduğunu sizden bir dinleyelim, açıklamasını istiyorum.
Çok teşekkürler. Beyin felci, beyindeki damarların, beyindeki damarsal yapıların herhangi bir nedenden dolayı kanama veya tıkanma sonrasında damarların e, sulamış olduğu, hani e, halk diliyle söylemek istiyorum, damarların e, kan götürmüş olduğu alanların beslenememesine bağlı e, beynin ilgili alanının desteklemiş olduğu işte kol veya ayak veya işte e, vücuttaki diğer organların e, fonksiyon görmemesine biz beyin felci diyoruz.
Her şey.
Yani burada iki konu var. Birisi beyindeki damar ya tıkanıyor bir trombüsle ve emboliyle veya damar e, kanaması sonrasında kan dışarıya sızıyor. E, damarın beslemiş olduğu alan artık beslenemiyor. Beslenemeyince de o alanın fonksiyonu e, gerçekleşmiyor ve genellikle de karşımıza kısmi felçlerle çıkıyor. Şenay Hanım şöyle, eğer beynimizin sağ tarafında bir e, felç gelişiyorsa, bir beyin damar hastalığı gelişiyorsa sol tarafımızdaki kolumuz ve ayağımız e, felç oluyor. Eğer sol tarafta bir e, olay gerçekleşiyorsa tam resiprok dediğimiz sağ taraftaki kolumuz ve ayağımız felç oluyor. İşte bütün bunlara biz beyin felci diyoruz. Ee,
Aslında gerçekten de özellikle bu bahsettiğiniz emboli e, birçok e, danışanın, birçok insanın korkmuş olduğu bir şey. Ameliyat sonrasında, e, bazı ameliyatlar sonrasında da insanlar çok tedirgin oluyor ama ben en çok izleyicilerim adına şunu sormak istiyorum size hocam.
hı hı. Evet.
Bu neden oluyor?
Tabii şimdi e, beyin felci tabii çok güncel bir konu. E, sıklığı özellikle her televizyon programında biz anlatıyoruz.
Evet, ne kadar sık oluyor ona da e, yer vermek istiyorum özellikle.
E, bunu da konuşmak isterim. Dünya Sağlık Örgütü'nün istatistiklerine göre ortalama dünyada Özellikle Türkiye istatistiği ben size vereyim. Her yıl yüz elli bin yeni vaka ortaya çıkıyor.
yüz elli bin dediğiniz oldukça gerçekten yüksek mi? Ee, tam olarak hani neye göre değerlendirmek lazım bunu sizce?
Şöyle e, yani nüfusa endeksli olarak baktığınız zaman e, Türkiye'de her yıl yüz elli bin ve yüz altmış bin civarında beyin felci vakası görülüyor. Bu çok yüksek bir oran. Bunların yüzde on beşini hastalık oluştuktan sonra ne yazık ki hemen kaybediyoruz. E, geri kalan çok önemli bir kısmı e, yine rehabilitasyon programlarıyla, çok uzun süren rehabilitasyon programları tedavi olmak zorunda kalıyor. Dünyada Şenay Hanım e, en yaygın ölüm nedenleri arasında üçüncü sırada e, beyin felçleri. Gerçekten bu tarafıyla da ciddi bir sağlık sorunu ve buna dikkat çekmek isterim.
Peki hocam e, az önce de değinmiş olduğumuz gibi Hı hı. neden oluyor bu? Yani bunu engellemenin, e, herhangi bir şekilde müdahale etmenin tabii ki yolları var ama özellikle Hı hı.
Şimdi, evet.
sizden dinlemek istiyoruz.
Şimdi şöyle, beyin felcinde e, değiştirilebilir, kontrol edilebilir ve kontrol edilemez nedenlerimiz var.
Hı hı.
Birisi yaş, e, kontrol edilemez bir neden. E, bilimsel yayınlarda altmış beş yaş üstünde beyin felci görülme sıklığının arttığı söyleniyor ama son zamanlarda yapılan bir bilimsel çalışmada elli beş yaşın altında ortalama kırk beş yaş civarında yüzde on, yani tüm beyin felci vakalarının yüzde onunun elli beş yaşı genç dediğimiz yaş nüfusunda artık görüldüğü e, ortaya çıkıyor. Özellikle masa başı çalışma, sedanter yaşam bunu çok e, tetikliyor. E, bunlar tabii değiştirilemez faktörler. Erkeklerde kadınlardan daha fazla görülüyor. Bir de e, ilginç bir şekilde zencilerde, e, siyahlarda e, beyazlara göre görülme sıklığı biraz daha fazla. Bunlar değiştirilemez risk faktörleri.
Peki neye göre e, bunlar e, daha ağırlıkta oluyor belli mi hocam? Ya mesela erkeklerde daha fazla olmasının ya da zencilerde daha fazla olmasının belli bir nedeni var mı?
Ya bunlar tabii hı. yani bilimsel olarak bunun bir nedeni bulunamamış. Yani zenci nüfusta daha fazla görülmesi, hatta şöyle zencilerde daha fazla görülüyor ve zenciler beyin kanaması veya işte beyin damar hastalığı geçirdiği zaman ölüm istatistikleri, yani o bizim yüzde on beş saydığımız ölüm istatistiği zencilerde e, beyazlardan daha fazla.
Hı hı.
E, erkeklerde niye fazla görülüyor? Bununla ilgili henüz bir neden veya bir bilimsel çalışma yok.
Net bir şey yok.
Bunlar bizim kontrol edemediğimiz, bizim dışımızda gelişen risk faktörleri. Bir de kontrol edebildiğimiz risk faktörleri var. Bunlar özellikle hipertansiyon, diyabet, e, kalp hastalıkları, sigara, alkol, obezite,
Sigara sağlığa zararlıdır. E, lütfen kullanmayın efendim. Obezite dediniz. Çok özür diliyorum sözünüzü kestiğim için.
obezite, e, alkol özellikle çok e, uzun süre ve sık kullanımı. Bunlar da e, felç, felç hastalıklarının, felcin kontrol edilebilir, değiştirilebilir risk faktörleri.
Peki bunların e, tetikleme nedenleri e, olduğunu söyledik. Bunlarla birlikte kontrol edilebilir. Peki bunları yapmıyorsak e, bunların dışında neler yapmalıyız? Korunmak adına özellikle.
Şimdi tabii e, biraz önce bahsettiğim gibi gerçekten e, felçle ilgili son zamanlarda felcin görülme yaş ortalamasının elli beşin altına düşmesi, e, yani daha önce altmış beş yaş üstünde felç istatistiğini, tabii genç yaş aslında altmış beş orta yaş olarak kabul ediyoruz.
Çok genç. altmış beş de aslında çok genç. Yani tamam yaşını almış ama
E, değiştirilebilir risk faktörlerinde işte koruyucu hekimlik dediğimiz, yani insanların kendini koruması konusu son derece önemli.
hı hı.
Neler yapılabilir? E, tansiyon biliyorsunuz e, çok sık görülen bir sağlık problemi, bir halk sağlığı problemi. E, tansiyonla ilgili tansiyon kontrolleri çok önemli. Yani insanların e, tansiyonlarını kontrol ettirmesi gerekiyor ve tansiyon yapan nedenlerden uzak durması gerekiyor. Yine genç yaşta artık şeker hastalıkları görülüyor.
Maalesef.
Diyabet çok ciddi bir risk faktörü ki hatta en sık sayılan faktörlerden birisi. E, sigara, e, alkol, e, sedanter yaşam, özellikle hareketsiz yaşam, bunlar zaten hem diyabeti tetikliyor hem e, hipertansiyonu tetikliyor.
Sağlığa zararlıdır efendim, yeniden söyleyelim.
Tabii bunlardan uzak durmak, bunlarla ilgili bir bilinç olması, işte kalp hastalıkları biliyorsunuz özellikle ritim bozuklukları, e, e, bu e, felç konusunda çok büyük bir risk faktörü. Ritim bozukluğu olan veya kalp hastalığı olan kişilerin bu ritim bozukluklarının düzenli takip ettirmesi gerekiyor. Tansiyon problemi olanların ilaçlarını düzenli kullanması gerekiyor. Diyabete yakalanmamak bizim elimizde. Egzersiz, e,
Peki hocam bu üçü de varsa birinde ne yapmak lazım? Yani tansiyon var, e, diyabet var, ritim bozukluğu var.
tansiyon var, diyabet var, e, kardiyak problemi var, risk faktörleri artıyor.
Çünkü günümüzde birçok rahatsızlığı aynı anda yaşayan insanlar var.
E, e, elli beş yaşın üzerinde sigara da içiyor, alkol de alıyor ve hiçbir şekilde e, yani son derece sedanter bir yaşam varsa e, felç riski çarparak artıyor gerçekten.
Hareket etmiyor.
E, şimdi son zamanlarda e, felç konusunda ciddi e, toplumsal bilinç oluşturacak çalışmalar var. Sağlık Bakanlıklarının, e, ülkelerin, özellikle İngiltere'de bu konuda çok ciddi çalışmalar var. Ve toplumsal bilinç, yani koruyucu hekimlik, preventif hekimlik dediğimiz e, insanların bilinçlenmesiyle aslında e, felç oranının gittikçe azaldığı, işte bir dönem e, ki istatistiklerin artık aşağı düşmeye başladığı söyleniyor. Gerçekten bu değiştirilebilir risk faktörler içerisinde hipertansiyon e, ve diyabet, kalp hastalıkları konusunda e, eğer bir toplumsal bilinç oluşturulabilirse, e, tansiyon ilacını düzenli kullanırsa, diyabetini kontrol ederse, ritim bozukluğu varsa ve ilaçların düzenli kullanıyorsa, bu konuda bilinçliyse, sigara kullanmıyorsa, e, çok uzun süreli yüksek oranda alkol almıyorsa falan, hani bu tür problemlerde e, gerçekten e, felç kontrol edilebilir bir durumda olabiliyor.
İnşallah. Kullanmayın efendim. Lütfen sigara kullanmayın. Özellikle de bizim toplumumuzda tansiyonla ilgili problem yaşamadan insanlar nedense ilaçlarını almıyorlar. Onu da yeri gelmişken hatırlatalım. Peki rehabilitasyona gelelim mi hocam?
Evet, tabii.
Ne zaman başlamak lazım mesela?
Evet, şimdi tartışılan konulardan birisi bu. Aslında benim buraya kadar anlattığım konu nöroloji biliminin konusu. Hı hı. Ben bir fizik tedavi hekimi olarak bu taraftan sonraki konuyu anlatmak istiyorum. Ee, felçte rehabilitasyon ne zaman başlamalı konusunda e, daha önce hasta stabil hale gelsin diye biz konuşurduk. Yani nedir stabil olması? Tansiyonları artık kontrol altında. Hasta e, ilk e, e, psikolojik travmayı atlattı. E, tekrar tedavi programı başlanabilir noktada olarak düşünülüyordu. Yani hastanın stabil hale gelmesi bekleniyordu. Ama artık e, bilimsel görüşler değişti. Felç geçirdiğiniz andan itibaren, yani hastanın e, felç e, belirtileri başladığı andan itibaren, uyuşmaları, kuvvetsizlikleri başladığı andan itibaren rehabilitasyon programı başlamalıdır diye bir bilimsel görüş var. Buna erken rehabilitasyon deniyor ve artık bütün dünyada da bizim kliniklerimizin tamamında da biz hastanın felç geçirdiği andan itibaren rehabilitasyon programlarını başlatıyoruz.
Dediğin gibi önce, dediğiniz gibi öncesinde bekleniyordu. Peki bu beklememe, erken rehabilitasyon kısmı ne kadar zaman oldu başlayalı?
Şöyle, yani aslında erken rehabilitasyon denilen konu yaklaşık bir on yıldır Avrupa'da e, ve Amerika'da tartışılıyor. Hastaların hemen rehabilitasyon programlarına başlayalım. Türkiye'de de e, yani şu anda kamuda ve özeldeki kliniklerin tamamında rehabilitasyon programları ve erken rehabilitasyon programlarını hemen başlatıyoruz. E, hastalar e, uyum sağladıkça, hastalarla e, direkt e, kontak e, arttıkça, e, hastalar tedaviye katılmaya başladıkça biz bu rehabilitasyon süresini ve miktarını artırıyoruz. Gerçekten şöyle bir e, hasta e, sabahtan itibaren ortalama günde dört seans, beş seans rehabilitasyon programına girebiliyor. E, yeri gelmişken anlatalım, hani rehabilitasyon nedir, kim tarafından yapılır, nasıl bir ekip tarafından koordine ediliyor. Şöyle bir fizik tedavi rehabilitasyon uzman hekimi, bu rehabilitasyon ekibinin başkanı. Onunla birlikte bir fizyoterapist, E, bir iş uğraşı terapisti, bunlar hep yeni yeni gelişen kavramlar rehabilitasyon içerisinde. Yani hastanın sadece siz kas durumunu, denge, koordinasyon durumunu sağlamıyorsunuz. Aynı zamanda onu hayata hazırlıyorsunuz ve günlük yaşam aktivitelerini geliştirmeniz lazım. Bu tarz fonksiyonları geliştirecek bir bilim dalı, bir tedavi alanı bu iş uğraşı, occupation terapi dediğimiz. Yine bu hastaların çok önemli bir kısmında e, konuşma sorunları ortaya çıkıyor. Afazi dediğimiz beyin fonksiyonlarına bağlı olarak e, konuşma terapistleri oluyor e, yine ekibin içerisinde.
Bu arada hocam e, neler yapıldığına dair ben yöntemlerde konuşmak istiyorum ama e, uygulamaların e, sonuçlarının ve e, seferlerinin mutlaka kişiden kişiye bağlı olarak e, değiştiğini de yeniden e, hatırlatalım mı? Ve detaylı bir şekilde e, anlatalım. Hani neler yapılıyor, neler uygulanıyor, biraz bahsettiniz hı hı. gerçi ama.
Şöyle, şimdi hep deriz biz hekimler olarak hastalık vardır, hasta yoktur. Yani e, hasta e, hastanın e, hastalık yoktur, hasta vardır, özür dilerim.
Hı hı hı.
Yani her kişinin beyin felci e, beyindeki e, etkilendiği alana göre değişebiliyor. Şimdi karşısına gelen hastanın durumuna göre tabii bunları belirliyorsunuz. Bazı hastalarda konuşma terapisine ihtiyacınız olmuyor. Hani o hastada konuşma terapisine ihtiyaç yok. E, sadece basit fizyoterapiyle e, tedavi programı yönetebiliyorsunuz. Ama genel olarak şöyle, gerçekten rehabilitasyonda son beş yıldır çok ciddi gelişmeler var. E, en büyük, buyurun.
O gelişmelerle ilgili İnşallah izniniz olursa önümüzdeki programlarda konuşsak olur mu hocam? Çünkü sizin laflarınıza, sözlerinize ve bilgilerinize doymak maalesef mümkün değil.
Memnuniyetle. Teşekkür ederim. Sağ olun.
Ee, inşallah en kısa zamanda yeniden ağırlama şansımız olur sizleri.
İnşallah efendim.
Ben çok özür dileyerek e, ayaklarınıza sağlık diyorum.
Çok teşekkür ederim efendim.
Çok çok teşekkür ediyorum verdiğiniz bilgiler için.
Sağ olun. Sağ olun. Teşekkür ederim.
Çok teşekkürler.